Söz konusu alanımız 35 hektar. Tabii yola terkleri yaptıktan sonra bu 35 hektar 350 bin metrekare yapıyor.
Evet.
Bunun 7 bin metrekaresi yola terke gidiyor. 343 bin metrekare kentsel dönüşüm alanı olarak planlıyoruz. Planlama alanımız. Bunun içerisinde 17 tane imar adası planlıyoruz. Ve bu imar adalarının toplam büyüklüğü 200.868 metrekare.
Evet.
Yuvarlarsak 201 bin metrekare alan.
Evet.
Tam 17 tane imar adası içerisinde yerleştiriyoruz. Ve bu alan içerisinde toplam 83 tane apartman bloku yerleştiriyoruz. Ve her apartman blokumuzu yerleştirdiğimiz 83 binanın toplam büyüklüğü 64.749 metrekare. 83 apartman bloku ve zeminde kapladığı alan, ticari alanlar da var. İki apartmanın arasında zemin katta.
Evet.
Bunlar da dahil 64.749 metrekare. İlaveten söz konusu kentsel dönüşüm alanı içerisinde tam 26 tane yeni park yapıyoruz. İrili ufaklı 26 tane park yapıyoruz. Şu anda yansıda arkadaşlarımız yerleştirdi. Koyu yeşil renkli olan alanlar 26 tane kamuya terk edilmiş park ve bahçe alanları. Toplam büyüklüğü 43.564 metrekare. Tabi 43.564 metrekare 26 tane parktan oluşuyor.
Evet.
Böyle baktığımızda resim tabii çok büyük ölçekle hazırlandığı için küçükmüş gibi gelebilir. 350 bin metrekarelik bir alandan bahsediyoruz. Böyle bir alan içerisinde.
Yani şunu sorayım başkanım, Antakya'nın en büyük yeşil alanı örneğin mezarlık ve Büyük Park diyelim.
Evet. Evet.
Onların eşiti mi, küçüğü mü?
Büyük Park'ın büyüklüğü 55 bin metrekare.
Evet.
Antakya Belediye Parkı, şimdi yeni ismi Atatürk Parkı oldu.
Evet.
55 bin metrekare. Gene hepimizin bildiği Antakya'mızın asri mezarlığı var.
Evet.
Oranın da büyüklüğü 106 bin metrekare.
Evet.
Dolayısıyla Vali Göbeği Parkı 5500 metrekare, DSİ Parkı 30 bin metrekare. Siz buradan hesap edin.
Antakya'nın kat be kat en büyük yeşil alanı olacak burası.
Evet. İlaveten Antakya Belediyesi olarak kentsel dönüşüm alanında 15 tane imar adası içerisinde apartman bloklarından geriye kalan bölümler de peyzaj alanı olarak planlıyoruz. Böylece orada gerek bitkilendirme gerekse her türlü sosyal ihtiyacı karşılayacak yeşil alan tanzimler yapıyoruz. 15 imar adası içerisinde 136.119 metrekare yeşil alanımız var. Hem park ve bahçeleri hem de peyzaj alanı topladığımızda alanda tam olarak 179.000 683 metrekare bir yeşil alan. Yuvarlarsak 180 bin metrekare.
Evet. Çok büyük.
Asri mezarlık 106 bin metrekare. Üstüne bir Atatürk Parkı'nı koyuyorsunuz.
Atatürk Parkı'nı da koyuyoruz. DSİ Parkı'nı da koyuyoruz.
55 bin metrekare kaç etti?
Evet. 100, evet.
141 bin metrekare. Üstüne bir de DSİ Parkı 30 bin metrekare.
DSİ Parkı'nı koyalım. Üçünü toplayınca 180 bin yapıyor efendim.
Evet. Böylece Antakya'mıza Habibi Neccar Dağı'ndan baktığımızda şu anda hemen bizim arka fonda görünen yeşil alan olarak gördüğümüz yeşil alanların toplam büyüklüğü kadar yeşil alanı biz sadece 35 hektarlık bir mahallemizde kentsel dönüşüm projesinin içerisine koyuyoruz.
Evet. Bir mahalle, iki mahallemiz. Evet.
Amaç yeşillikler içerisinde bir Antakya vaat etmiştik, söz vermiştik.
Evet.
Onu inşallah gerçekleştirmiş olacağız.
İnşallah.
Tabii bununla da yetinmiyoruz. Yeşil alan tek başına yetmez. Bir de sosyal tesisleri de yerleştirelim istedik.
Evet.
Burada da 1490 metrekarelik bir yeşil alanımız var. Gene sağlık tesisi olarak 1494 metrekare yerimiz var.
Deminkine dönelim arkadaşlar.
Ve keza okul adası 15.699 metrekare. Bir de pazar yerimiz var. O da 3400 metrekare. Karakol yeri planladık. 1800 metrekare. Dini tesis yapılacak bir alan tanzim ettik. 5544 metrekare. İhtiyaçları karşılamak için teknik bir alan. Yapı adası, o da 426 metrekare trafo alanı planladık. Ve alanımızdaki yol düzenlemeleri olarak kullanılan mekanda tam 65 bin metrekare. Harita üzerinden bakacak olursak, tabi orada ikiye böldüğümüzü farz edelim. Alanı ikiye bölüyoruz. Ortasında bir camimizin olduğu, ibadethanenin olduğu bir kent meydanı. Tam olarak 12.000 metrekare. Şu anda arkadaşlarımız alanı uydu görüntüsünden gösterdi.
Evet.
Plana baktığımızda oval olarak gördüğümüz yer bir ibadethane olarak cami için ayırdığımız 5544 metrekare ve tamamına baktığımızda 12.000 metrekarelik bir kent meydanı yerleştiriyoruz. Hemen onun üzerinde sarı olarak işaretli bir alan var ki orası Semt Pazarı 3400 metrekare. Hemen mezarlığa yakın olan en üst tarafında, orta üstte sarı renkli olan yer karakol yeri. Camimizin kıble tarafına baktığımızda sağ tarafında bir sağlık tesisi, sol tarafında bir sosyal tesis. Gene caminin sağ tarafında iki parçada oluşacak olan bir okul yerimiz. Sol tarafında gene bir okul yeri.
İki okul oluyor böyle.
Böylece iki tane okul yeri biz mahallede planladık. Toplam büyüklüğü 5699 metrekare. Mevcut okulumuzun tam 2,5 katı büyüklüğünde.
Evet.
Mevcut okulumuzu arazi olarak düşündüğümüzde 8300 metrekare ilave yeni bir ondan sonra okul alanı yerleştirdik. Böylece iki tane çok büyük dev bir okul inşası mahallemizde olacak. Böylece hem oradaki mahalledeki çocuklarımız hem de civar mahallelerde okula insanlarımızın, kardeşlerimizin gelmesini sağlamış olacağız.
Tüm ihtiyacı karşılayacak.
Haritaya baktığımızda koyu renkli yeşil olan yer 26 tane parkımızı gösteriyor. Açık renkli olan yer peyzaj içerikli adalar içerisindeki yeşil alanımızı gösteriyor. İkisini topladığımızda 180 bin metrekarelik bir yeşil alan. Kırmızı renkli olanlar apartman bloklarının oturumunu gösteriyor tiplerine göre. Aynı zamanda iki apartman blokunu birbirine bağlayan mavi çizgi ve karolajın olduğu bölüm ise zemin katta sadece iş yeri olan ve apartmanların altında da iş yeri olan ticaret bölgelerini gösteriyor.
Evet.
Söz konusu alanın kendi içerisinde yaşayan bir site olmasını, mahalle olmasını çok önemsedik. Vatandaşlarımızın günlük ihtiyaçlarını karşılayabileceği, her türlü alışverişini yapabileceği yol kenarlarında ondan sonra iş yerleri tanzim ettik. Aynı zamanda yüzeyde 1000 tane otopark yeri tanzim ettik. Bunu da yol aksının dışarısında cep otoparkları yaparak dikey parkı mümkün kılacak şekilde planladık. Anlık giriş çıkışlarda kolaylık olsun diye yüzey otoparkı 1000 tane. Küçümsenmeyecek bir rakam. Bu yetmez. Bir de sitelerin içerisinde imar adaların altında komple otopark olacak. En az her daireye bir tane olmak üzere asgari 5000 tane otoparkı da yerin altına yerleştireceğiz.
Bina 6000.
Böylece şehrimizde geleceğe doğru ihtiyacı olan ve trafik yükünü hafifletme konusunda yol kenarında, sokaklarda araçların hem görüntü kirliliği hem de mal ve can kaybı olmasın diye güvenlikli alanlar olarak bodrum katlarda onları tanzim etmiş olacağız. Böylece Antakya'mızı bir bütün olarak bu mahallemizle ilgili düşündüğümüzde arkadaşlarımız şimdi gösterecek daire şeklinde bir diyagram, bir şema hazırladık.
Evet.
Bu söz konusu kullanım nasıl olacak onu da izah etmek isteriz. Yeşil alan 26 tane parkımızın kamuya terk edilmiş 26 parkımıza baktık mı alanın %13'ü parklardan oluşuyor. Tam olarak 564 metrekare. Hemen yanında koyu renkli yeşil alanla gösterilen bölüm ise o da peyzaj alanı. O da tam olarak %40'ına tekabül ediyor. Büyüklüğü 136.119 metrekare. İki yeşil alanı topladığımızda alanın %53'ünün yeşil alan olduğunu gösteriyor.
Yarısından fazlası.
Evet. Peki apartmanlar bu alanın kaçta kaçına oturuyor?
Evet.
Yani tabanı ne kadar işgal ediyor? İki tane apartman blokun arasındaki ticaret alanını da oturum alanına dahil ettiğimizde tam olarak 64.749 metrekare ki bu alanın %18'ine tekabül ediyor.
Evet. Çok az bir şey kaldı.
Alanın affedersiniz %19'una tekabül ediyor ve geri kalan yol alanı da %19.
Evet.
65.000 metrekare yollar için %19. Böylece bir bütün baktığımızda okul adası %5'ini ifade ediyor. Karşılık gelir iki tane okul adası ayırdık.
Evet.
Böylece bir bütün baktığımızda %53 yeşil alan, %19'u konutların zemine oturduğu alanı, %19'u yolları, geri kalan da sosyal kültürel tesis alanlarını içinde barındırıyor.
İş yerleri dahil.
Böylece yeşillikler içerisinde bir projemizi hayata geçirmiş olacağız.